Şeytani varlıkları ve ürkütücü halk hikayelerini incelerken farklı coğrafyalara gittik. İngiltere'deki halk hikayelerini inceledik. İrlanda'ya gittik. Japon şehir efsanelerini anlattım size. Kuzey Amerika'ya gittik. Ama gördüm ki Orta veya Güney Amerika'dan bir halk hikayesi anlatmamışım. İşte bugün Orta Amerika'ya gidiyoruz. Sizlere bir Latin Amerika halk hikayesi anlatacağım. Bugün anlatacağım şeytani varlık bir Meksika halk hikayesi. Ağlayan kadın yani La Llorona'nın efsanesine gideceğiz. Meksika'dan çıkmış ama tüm Amerika kıtasında anlatılan ve ağlayan kadın hayaleti olarak bilinen bu ürkütücü halk efsanesi şimdi sizlerle. Ağlayan kadın ya da beyazlı kadın olarak bilinen La Llorona, kökeni oldukça eskiye dayanan bir Meksika şehir efsanesidir. Amerika Birleşik Devletleri, Orta ve Güney Amerika boyunca da anlatılmaktadır. Efsaneye göre La Llorona, nehir, dere ve göl gibi su kenarlarında gezinerek çocukları avlar. Çocukların aileleri olmadan tek başlarına dolaşmalarını engellemek ve onları tehlikeli olabilecek yerlerden uzak tutmak için çocuklara La Llorona hikayesi anlatılır. Efsanede bahsedilen La Llorona, Maria isminde bir kadındır. Hikayenin kökeninde bu güzel kadının iki çocuğunu boğarak öldürmesinin ardından kendini nehre atarak intihar etmesi ve bu yüzden arafta kalması anlatılmaktadır. Maria'nın ruhu sonsuza kadar dünyada dolaşıp çocuklarına ağıt yakmaya mahkum edilmiştir. Llorona, İspanyolca'da ağlayan anlamına gelir. Ona ağlayan kadın denmesinin sebebi bu ağıtlardır. Bazı anlatımlarda öteki dünyaya geçebilmesinin şartı çocuklarını bulup yanında getirmesi olarak belirlenmiştir.
La Llorona aynı bir gelin gibi beyazlar içinde ortaya çıkar. Bu sebeple ona ağlayan gelin de denmektedir. Genellikle su kaynaklarının yakınlarında gezdiği bilinmektedir. Üstü ıslak ve kirlidir. Hayaletinin dolaştığı yerlerde ağlayan bir kadının sesinin geldiği söylenir. La Llorona çocukların peşine düşer. Onları bir şekilde kandırarak güvenlerini kazanır. Daha sonra da suda boğarak öldürür. Ağlayan kadın hikayesinin temelde üç farklı versiyonu bilinmektedir. Bu versiyonlar genel olarak benzeseler de bazı detaylarla birbirlerinden farklılaşmaktadırlar. Efsanenin ilk versiyonunda Maria bir çiftçiyle evlidir. Bu evliliğinden iki çocuğu olmuştur. Oldukça mutlu bir yaşamı vardır. Günün birinde kocasını başka bir kadınla görür ve aldatıldığını anlar. Deliye dönen kadın çocuklarını bir nehir kenarına götürür ve bir anlık öfkeyle onları boğarak öldürür. Sonrasındaysa büyük bir pişmanlık yaşar. Bu pişmanlığı kaldıramayan Maria kendini de suda boğarak intihar eder. Ancak bu günahı sebebiyle öbür dünyaya, yani çocuklarının yanına geçemez ve Araf'ta kalır. Maria üzüntüsünden ağıtlar yakar. Kadının hayaleti öbür dünyaya geçebilmek için başka çocukları yanında götürmeye karar verir ve su kenarlarında gezerek çocukları tuzağına düşürmeye çalışır. Ayrıca aldatılmasını unutmadığı ve cazibesiyle erkekleri kandırarak öldürdüğü de söylenir. Bu versiyonun başka bir anlatımındaysa Maria'nın çocukları öfkelendiği için değil, kocasının onları diğer kadınla büyütmesini engellemek için öldürdüğü rivayet edilir. Hikayenin diğer versiyonundaysa evli olup aldatan taraf Maria'dır. Kadının bir sevgilisi vardır. Ancak temelli sevgilisiyle olabilmek için önünde bir engel durmaktadır. Çocukları. Yasak aşkıyla olabilmek için onları ortadan kaldırmalıdır. Günün birinde çocuklarını nehir kenarına getirip boğarak öldürür. Sonrasında ise sevgilisine kaçar. Ancak yasak aşkı Maria'nın çocuklarını öldürdüğünü öğrenince onunla birlikte olmaktan vazgeçer ve kadını terk eder. Bu aşk acısına dayanamayan Maria ağıtlar yakar ve intihar eder. Ancak işlediği günahlar sebebiyle Araf'ta sıkışır. Öteki dünyaya geçebilmek için karanlık çöktükten sonra dışarıda yalnız dolaşan çocukları kandırarak veya zor kullanarak yanında götürmeye ve onları öldürerek gereken şartı sağlamaya çalışır.
Hikayenin üçüncü versiyonu bin beş yüzlü yıllardaki Aztek Krallığı işgaline kadar uzanır. O yıllarda İspanyollar Aztek Krallığı'nı ele geçirmek için Amerika kıtasına gelirler. Bu işgal için Amerika kıtasına ilk ayak basan İspanyol fetihçi ordu komutanlarından Hernan Cortez'dir. Hernan Cortez yönetimindeki ordu Azteklileri büyük bir kıyıma uğratmıştır. Bu işgal sırasında İspanyollara yirmi tane kadın köle verilmiştir. Bu kölelerden biri daha sonra La Malinche olarak anılacak olan Marina'dır. La Malinche, Hernan Cortez'in önce çevirmeni, sonra danışmanı, sonra da çocuğunun annesi olmuştur. La Malinche bu hareketinden dolayı halkın bir kısmı tarafından ülkesini kurtarmak için kendini feda eden bir Meksika kahramanı olarak anılır. Halkın diğer kısmı ise kadının Hernan Cortez'in çocuğunu doğurmasını vatan hainliği olarak tanımlar. Onlara göre o halkını değil kendini kurtarmış pis bir fahişedir. Bazı kesimlerce La Llorona, La Malinche ile bağdaştırılır. Efsanenin bu versiyonuna göre La Llorona aynı zamanda La Malinche'dir. Ancak buna inanmayanların sayısı oldukça fazladır. La Llorona hikayesinin aslında çok bilinmeyen dördüncü bir versiyonu vardır. Bu versiyon genellikle Venezuela'da anlatılır. La Llorona, kocası savaşta öldüğü için iki çocuğunu yalnız büyütmek zorunda kalır. Sonunda bu yükü kaldıramayıp çocuklarını boğarak öldürür, sonra da intihar eder. Hayaleti ise tuzak kurup başkalarının çocuklarını yakalar ve onların canını alır. Venezuela'da aileler kapılarına ahşap haçlar asarak böyle ruhları uzak tuttuklarına inanır. La Llorona hayaletinin zaman zaman ortaya çıkıp insanlar tarafından defalarca görüldüğü iddia edilmiştir. Özellikle iki binli yıllarda birçok görgü tanığı ağlayan kadınla karşılaştıklarını belirtmişlerdir. Hatta çeşitli sosyal medya platformlarına ve haber kanallarına La Llorona'ya ait olduğu iddia edilen videolar düşmüştür. La Llorona'ya ait hayaletin son görülme vakası Kolombiya'nın Monitos kasabasında gerçekleşmiştir. Olaya ait internette ortaya çıkan videoda tüller içinde bir kadının ağacın tepesinde olduğu görülmektedir. Bu video kısa süre içerisinde sosyal medyada yayılmıştır.
Kimileri videodakinin gerçekten kadının hayaleti olduğuna inansa da başka bir kesim videonun sahte olduğunu düşünmektedir. La Llorona efsanesinin sanata ve popüler kültüre yansımaları olmuştur. Efsane ile aynı ismi taşıyan bir halk şarkısı bin dokuz yüz kırk bir yılında politikacı, yazar ve şair olan Andres Henestrosa tarafından popüler edilmiş. La Llorona şarkısı daha sonra Lila Downs, Chavela Vargas ve Joan Baez gibi çeşitli sanatçılar tarafından farklı sözlerle defalarca seslendirilmiştir. Şarkı aynı zamanda iki bin on sekiz yılında en iyi animasyon Oscar'ını kazanmış Coco adlı animasyonda da yerini almıştır. La Llorona efsanesi aynı zamanda bin dokuz yüz otuz beş yılından günümüze kadar birçok farklı coğrafyada yirminin üzerinde filme konu olmuştur. Bunlardan en bilineni yapımcıları arasında Testere, Korku Seansı ve Ruhlar Bölgesi filmlerinin yönetmeni James Wan'ın bulunduğu korku gerilim türündeki iki bin on dokuz yapımı The Curse of Llorona, yani Lanetli Gözyaşları'dır. Yine iki bin on dokuz yılında Guatemala'da La Llorona isimli bir film çekilmiştir. Bu film Toronto Uluslararası Film Festivali'nde gösterilmiştir. Ayrıca Ağlayan Kadın Efsanesi adına yazılmış tiyatro oyunları ve şiirler bulunmaktadır. Tüm bunların haricinde La Llorona efsanesinin sürekli anlatılan oldukça tüyler ürpertici bir yanı vardır. Efsaneye göre onun ağlamasını duyan ve kendisini gören insanlar yakın zamanda ölüme mahkum olurlar.